Ve ala alihi. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah. Vallahu basirun bil ibad. Men kâne fî kalbihi Allah femu'inuhu fi'd-dâreyni Allah ve men kâne fî kalbihi gayrullah fehasmuhu fi'd-dâreyni Allah. Değerli kardeşlerim, muhterem müminler, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti ve cenneti sizlerin, bizlerin ve hepimizin olsun. Kıymetli müminler, bugün Zümer suresinden bahsedeceğiz. Rabbim Celle ve Ala Hazretleri bize niyetimizde samimiyeti istiyor. Niye niyet ettiksek, hangi ameli işlemişsek o amelde samimiyet istiyor. İşte bunların üzerinde duracağız. Değerli müminler, biz Allah'a kullarız elhamdülillah. Çünkü şereflerin en büyüğü kul olma şerefidir. Ubudiyet, Allah Celle ve Ala Hazretlerine kulluk yapmaktır. Allah'ın dışındakileri, Allah'ın dışında olanlara, Allah'ın dışında olup da uluhiyet ittihaz edilenlere, onlara boyun eğmek, ister beşer olsun, ister put olsun, ister ne olursa olsun onlara boyun eğmek de insanı mutlaka şirke düşürür. Efendim biz falan yerde çalışıyoruz, işimizde samimiyiz. Gayet güzel. Rızık için, evladının, iyalinin, ev halkının rızkı için çalışmak nafile ibadetlerin en hayırlısıdır. Ala. Ama patron benden şuna şunlar istiyor. Ne onlar? İslam'ın yasaklamış olduğu şeyleri. Git diyor bana içki getir, git diyor bana şunu getir. Git diyor bana, çok affedersiniz, karı bul. Bu akşam zevk yapacağım, alem yapacağım. Ne? Pekala bu durumda ne yapacağız? Bu durumda la ta'ate li mahlukun inde ma'siyetil halik.
Yaratana isyanın olduğu yerde mahluka itaat yoktur. Bu bizden kötülüğü isteyen patronumuz da olsa, velev ki annemiz babamız da olsa, biz Allah'a isyan noktasında olan işleri yapmayız. Niye? Çünkü bizim önderimiz, bizim rehberimiz, bizim peygamberimiz, iki cihan güneşi, iki cihanın serveri, sevgilimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, la ta'ate li mahlukin inde masiyetil halik. Allah'a itaat olmayan yerde Halika itaat olmaz. Halika isyan olan yerde kula hiçbir zaman itaat olmaz. O zaman biz müminler olarak, Müslümanlar olarak önce işimizi, aşımızı, eşimizi çok iyi takip edeceğiz. Bizi harama götüren bir şey varsa oradan hemen çekineceğiz. Bizi helale götürenlere de sarılacağız ve o işte devam edeceğiz. Sonra yaptığımız işte samimi olacağız. İbadet mi yapıyoruz? Allah'a karşı samimi olacağız. Salavat mı getiriyoruz? Peygambere karşı samimi olacağız. Peki hocam bu samimiyet nasıl olacak? O samimiyet kalpten gelecek. Muhabbetullah olacak, muhabbetur Resul olacak. Aile içinde aile sevgisi olacak. Her şeyde samimiyet olacak. Anne babaya itaatta samimiyet olacak. Gösteriş için işte anasına babasına bakıyor desinler diye bakmayacaksın. Ana baba Allah'ın hakkından sonra üzerimizde en büyük hakkı olan iki kişidir. Ve kadâ rabbuka, Bakara suresi, ve kadâ rabbuka alla ta'budu illa iyyah ve bil valideyni ihsana. Rabbin kesin hüküm verdi ki kendinden başkasına ibadet etmeyeceksin. Amenna. Boyun eğersek başkasına o zaman şirke düşmüş oluruz. O zaman müşrik oluruz. Allah korusun. Sonra ve bil valideyni ihsana, Allah'ın hakkından sonra üzerimizde ilk hak anne babaya iyilik yapmaktır. Burada riyaya kaçarsak, burada gösterişe, burada nümayişe, burada insanları aldatma yoluna gider de zahirde bakıyormuş gibi yapıp onlara eziyet edersek o zaman ne olur? Anne babasının rızasını alamayan cennete giremez. Rabbin rızasından sonra anne baba rızasıdır. Anne baba rızası bize cennet, bizi cennete götürecek şeylerdir. Onun için bunlara dikkat etmemiz lazım değerli kardeşlerim.
Zümer suresinden bahsedeceğiz dedik. Zümer suresi Tenzil 1. ayet-i kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Tenzilül kitabi minallahil azizil hakim. Kitap aziz ve hakim olan, izzet sahibi ve hüküm sahibi olan Allah tarafından indirilmiştir. İnna enzelna ileykel kitabe bil hakkı. Muhakkak ki biz kitabı hak ile indirdik. Fa'budillâhe muhlisen lehu'd-din. Dinde samimi olarak Allah'a ibadet edin. İbadetinizde de sakın ha riyaya kaçmayın, gösterişe kaçmayın, nümayişe kaçmayın. O zaman ne olur? O zaman veylül lil musallin ellezîne hum an salatihim sahun ellezîne hum yuraun ve yemne'ûnel mâ'un. Maun suresi. Kısa surelerden devamlı okuduğumuz. Yazıklar olsun namaz kılanlara. Veil olsun onlara. Namaza kalktıkları zaman üşengeç üşengeç kalkarlar. Onlar namaza kalktıkları zaman sallana sallana, gönülsüz gönülsüz kalkarlar. Ve yaptıkları, kılmış oldukları, eda etmiş oldukları namazlarda da riya için, gösteriş için yaparlar. Bu ne olur? Bu gizli şirk olur. Şirki hafi denir buna. Nasıl yapar? Efendim, bırak onu gösteriş için yapanları. Bırakın o münafıkları. Bunlar münafıkların vasıflarıdır. Bir Müslüman normal kıldığı namazı bir başkası kendisini kontrol edebileceğini düşündüğü bir başkası veya bir hocası, bir amiri geldiği zaman namazını değiştirerek daha çok tadili erkana riayet ederek namaz kılıyorsa o dahi gösteriş olur. Ve gizli şirktir. O namazı Rabb'i rızası için kılmamıştır. Orada gelen hocasının rızasını kazanmaya, amirinin rızasını kazanmaya yönelik kılmıştır. İşte o zaman o da gizli şirktir. İnna enzelna ileykel kitap. Habibim biz sana bu kitabı indirdik. Ne ile? Bil hakkı, hak ile indirdik. Yani gerçek kitap olarak indirdik. Yani o kitabın içindeki hükümleri yaşayasın diye indirdik. Ey ümmeti Muhammed, bu kitap size içindeki ahkam-ı şer'iyenin yaşanması için indirilmiştir. Fa'budillâhe muhlisan lehu'd-din. Dinde Allah'a karşı samimi olarak ibadet yapın.
Bu samimiyet nasıl olur değerli kardeşlerim? Nasıl samimi olarak Allah'a ibadet yaparız? Günlük rutin 5 vakit namazımızı kılarız. Mümkün olduğu kadar cemaatle, olmadığın zaman evde, evde de eğer yapabiliyorsanız eşinizle, çocuklarınızla cemaat olun. Çünkü camiye gelirse 27 derece sevap farkı vardır hadis-i şeriflerde. Evde kılınırsa da bakın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem evde de olsa, sahrada da olsa, fabrikada da olsa, çalıştığımız yerde de olsa namazları kılarken cemaat olmaya dikkat edelim. Buyuruyor ki Peygamber aleyhissalatü vesselam, Salatur raculu ma'ar racule eskâ min salati vakti. Bir insanın bir kişiye imam olarak kılmış olduğu, iki kişiyle kılmış olduğu namaz ve salatur raculeyni ma'ar racule eskâ min salatihime. Bu bir cemaat değil de iki cemaat olursa o zaman o iki cemaatla kılınan bir cemaatla kılınan namazdan daha faziletlidir. Cemaat arttıkça, cemaat çoğaldıkça, cemaat fazlalaştıkça namazın fazileti artar. Onun için fabrikada mı çalışıyoruz, tarlada mı çalışıyoruz, tarlanın patronu muyuz, işçilerimiz mi var? Motorunu. Hadi gelin bir namaz kılalım. Budur. Samimiyet budur. Fabrika sahibi mi? Namaz saati mi geldi? Namaz saati eğer makineleri durdurma imkanı varsa istoversin, cemaate göndersin herkesi. Yok imkanı yoksa bir bölümü tıpkı savaş namazı gibi bir bölümü namaz kılsın, onlar makineleri çalıştırsın kalanlar. Namazlar geldikten sonra da diğerleri gitsin, onlar namazlarını kılsınlar. İşte fabrikatörün namazındaki ihlası da budur. Fa'budillâhe muhlisan lehu'd-din. Pekala biz bunu sadece namaz yönünde mi inceleyeceğiz? Sadece namaz olarak mı algılayacağız? Bu mümkün mü? Asla ve kata. Bunun idarecisi var. Bunun yöneticisi var. Evin reisi var. Evin reisi ailesindeki çocuklarına namaz kıldıracak. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kullukum ra'in ve kullukum mes'ulune an ra'iyyeti. Hepiniz yöneticisiniz. Hepiniz de maiyetinizde olan insanlardan sorumlusunuz. Vali vilayetinden, kaymakam kazasından, Şehrül Emin Belediye Başkanı belediyesinin sınırları içerisinde olan insanlardan, devlet yöneticisi devletinden sorumludur. Bunlar ne yapacak? Bunlar da ibadetlerinde samimi olabilmek için فَعْبُدُ muhlisan lehu'd-din ayeti kerimesinin sırrına erişebilmek için maiyetindeki insanlara İslam'ın ahkamını tatbik edecekler. Pekala tatbik edilmezse ne olur? İşte orada Allah'a isyan başlar.
Kur'an bize sadece namaz kılmak, oruç tutmak, hac etmek, zekat vermek için gönderilmemiş. Bu dört esas kelime-i şehadetten sonra İslam'ın dört tane temeldir. Yani İslam binasının ana kaidesini bina olarak düşündüğümüz zaman caminin su basmanlığı teşkil eder. Cami olması için ne yapmak lazım bunlara? Bunlara bir takım kolonlar dikilecek, kubbesi çevrilecek, duvarları örülecek vesaire vesaire, işinin tefrişatı yapılacak. İşte o zaman İslam olacak. Sadece su basmanlığı yaparak bu İslam'dır demek, bugüne kadar bizi böyle avuttular. İslam budur demek abesle iştigaldir. İslam bu değildir kardeşim. Avrupa'dan ithal bir takım Hristiyan kanunlarıyla yöneteceksin. Camide Müslüman, çarşıda Hristiyan, bankada Hristiyan, iş yerinde Hristiyan gibi muamele göreceksin. Böyle İslam olmaz. O zaman bakın Rabbimizin Zümer suresi 2. ayet. İnna enzelna ileykel kitabe bil hakkı fa'budillaha muhlisan lehu'd-din. O zaman sen o kitabın içindeki ahkam-ı şer'iyeyi, ibadetini, muamelatını, siyasetini, hepsini de sırf Allah'a has kılarak, samimi olarak yap. Samimi olarak yapabilmek için de İslam'ın tüm kurallarıyla kapsamı içerisinde düşünmek lazım. Aksi takdirde hiçbirimiz görevimizi yapmamış oluruz. Rabbim Celle ve Ala Hazretleri ümmeti Muhammed'i İslam'ın ahkamına göre yaşayabilme şansına ulaşan talihli kullarından eylesin. Değerli müminler, babanız ananız ölüyor, mirası bile serbest bırakıldığı halde bizim insanımız İslam şeriatına göre Nisa suresi 8-9. Ayetlere göre taksim etmiyor. Halbuki Nisa suresinde Rabbim nasıl taksim edileceğini bize açıklığıyla göstermiş. Adam diyor ki ben diyor medeni hukuka göre miras isterim. Çünkü kız bir alacak, erkek iki alacak miras hukukunda. İslam miras hukukunda. O zaman ne oluyor? Allah korusun. İşte o zaman din gidiyor. İman gidiyor. Niye? Allah'ın nizamına beşeri sistemi tercih ettiği için, iradesi dahilinde olduğu için. Pekala iradesi dahilinde olmayan hükümler var. Bunlar ne yapacağız? Bizim irademiz dahilinde olmadığı için biz onlardan bir noktada muafız. Nasıl muafız? O İslam'ın ahkamına getirmek için İslami hükümleri, İslami kanunları, İslam'ı meriyete, İslam'ı dünya dini haline getirebilmek için çalıştığımız sürece. Çalışmazsak o zaman o masumiyet de gider. Demek ki Rabbimizin emri فَعْبُدُ اللّٰهَ مُخْلَصًا لَهُ الدِّينَ. Allah'a samimi olarak dinde samimi olarak ibadet edin. Yani bütün bu ibadet taatınızda samimi olun. Allah'a hiçbir şey ortak koşmayın. Yaptığınız işlerde samimi olun. Ticaret erbabı mısınız? Samimi olun. Allah Celle ve Ala Hazretleri ne emrediyorsunuz yapın. Yalan söylemeyin, eksik tartmayın, eksik ölçmeyin. 5'e aldığınızı ben 10'a aldım deyip de 15'e satmayın. Bunlara dikkat edin. Dikkat edin bak. Daha şeysi tefsiri çok ayeti kerimenin ama biz bir ayeti kerimeyle bitiriverdik. Biz burada 11. ayetten 15. ayete kadar tefsir yapacaktık. Buradan da 1, 2, 3 ayeti kerimelerin tefsirini yapacaktık. O şekilde devam edecektik ama ezan okunmaya başladı. Şuna şey yapalım. Dinde sırf Allah için samimi olacaksın diyor Rabbim. Hak olarak indirilen kitabın, Kur'an-ı Azimüşşan'ın hükümlerini yaşamada Allah'a karşı samimi olarak yapacaksın. Gösteriş yapmayacaksın. Riya yapmayacaksın. Başkalarını aldatmak için kullanmayacaksın. Yok mu toplumumuz içinde? Adam sakal bırakıyor. Bilmem bir de başına sarıyor. Yapmadığı herze yok. Ticaret yapıyor, insanları kaldırıyor. Dolandırmak için yapıyor bunları. Allah onları Rabbim Celle ve Ala Hazretleri şeytan mertebesine koyuyor. Rabbim muhafaza buyursun. Ele lillahi dinul halis. Dikkat edin bakın. Allah için dinde samimiyet şarttır. Allah için dinde samimiyet şarttır. Samimiyetsiz bir din olmaz. Biz eğer Müslümanlar olarak samimi olabilsek, efendim İslam'ın ahkamı nasıl tatbik edilir? Kardeşim, bugün biz hemen yönetimi ele aldık farz-ı mahal. Her şeyimizi ayarladık. Yarın İslami hükümlerle memleket idaresine başladık. Kaç kişi kabul eder? Başta serbest olan, bizi serbest bıraktıkları miras hukukunda anlaşamazken faiz hususunda ne diyeceğiz? Ticaretteki dalaverelere ne diyeceğiz? Mahkemelerde söylenen yalanlara ne diyeceğiz?
Kaç kişimiz hazır İslam hukukuna göre yaşamaya? O zaman değerli müminler, kendimizi İslam'a göre hazırlayacağız. Neslimizi İslam'a göre hazırlayacağız. Öyle bir nesil yetişecek ki o nesil İslam ile hemhal olmuş, İslam potası içerisinde erimiş bir nesil olacak ve o nesille gelecek İslam. Bizlerle olmaz. Musa Aleyhisselam, İsrail oğulları, hani Yusuf Aleyhisselam filmini sürekli seyrediyorsunuz ya, Kanal 7 çok yayınlıyor. Reklamını da yapmış olmayalım da. Tekrar tekrar gösterir. Yusuf Aleyhisselam'ın hikayesinde Yusuf Aleyhisselam zindan atılıyor, kardeşleri tarafından kuyuya atılıyor. Sonra kuyudan çıkarılıyor. Eş olarak satılıyor. Sonra zindana atılıyor Zeliha'nın iftirasına uğrayarak falan falan. Uzun hikayeden sonra Mısır'a Maliye Bakanı oluyor. Maliye Bakanı olduktan sonra kardeşleri kıtlık oluyor. Malum hikaye var. O hikayeden sonra kıtlık oluyor. Kıtlıkta kardeşleri Mısır'da bolluk varmış diye oradan zahire almaya, buğday almaya, arpa almaya geliyorlar. Yusuf tanıyor. Yusuf Aleyhisselam onları tanıyor. Bir takım onları imtihandan geçirdikten sonra onları babasıyla beraber Mısır'a davet ediyor. Onlar Mısır'a yerleşmişlerdi. Gıptilerin bir ahlakı vardır. Çok hain insanlardır. Gıptiler onları babaları öldükten sonra esir olarak kabul alıyor. 12 tane Yakup Aleyhisselam'ın çocuğu. Başlarında da Yusuf Aleyhisselam olmak üzere. Musa Aleyhisselam bu soydan geliyor. Şimdi Musa Aleyhisselam'ın zamanına gelinceye kadar onların hepsi de Gıptilere esir olmuş oluyor. Musa Aleyhisselam bu Gıptileri Allah'ın emriyle oradan toparlıyor, Tıh çölüne geçiriyor. Tıh çölünde Maide suresinde uzun uzadıya anlatılır. Bunlara kudret helvası ve bıldırcın eti ikram ediliyor. Rabbim onlara oradaki ne kadar insan varsa hepsine de durmadan bıldırcın eti, kudret helvası gönderiyor. Bunları yerken uzun hikaye, hikayeyi anlatmıyoruz biz. Bir noktaya temas edeceğim. Onun için girdim. Musa Aleyhisselam'a Rabbim ordunla beraber git Kudüs'ü fethet emri veriyor.
O İsrailoğulları Allah'ın lanetine uğramış, peygamberlerini öldüren topluluk. O İsrailoğulları Musa'ya ne diyorlar biliyor musunuz? Kur'an'ı ifadeyle, Kur'an-ı Kerim'de öyle buyuruyor Rabbimiz. Ya Musa, İzheb ente ve rabbuke fekatila inna hâhuna ga'idun. Ey Musa, sen kalk, Rabbinle beraber git Kudüs'ü fethet, ondan sonra gel bizi al beraber gidelim diyorlar. Zihniyet esaret zihniyeti. Onlarda hür olma zihniyeti yok, hürriyetin tadını bilmiyorlar. Buzağı yapıyorlar, buzağa tapıyorlar Tur Dağı'na çıktığı zaman Musa Aleyhisselam. Netice, bakın değerli müminler, biz de 100 yıldır bu memlekette ve dünyada, sadece Türkiye için konuşmuyorum, bütün dünya Müslümanları avsunlaşmış, avsunlanmış, uyuşturulmuş, hepsi de esaret ruhuna sahip. Afrika'ya gidin, Afrika'nın hepsi de ya İtalya'nın, ya Fransa'nın veya İngiltere'nin sömürgesi. Bugün pek çok ülke, Kanada dahil, Amerika'da, Uzak Doğu'da, Hindistan dahil, düne kadar daha ve halen de İngiltere'nin sömürgesiydi. Onlar esaretten zevk alır hale gelmişler. Bizim ülkemizde onlardan farklı değil. Elhamdülillah biz esir kalmamışız. Türk milleti esir kalmaz. Bağımsızlığımıza kavuşmuşuz ama İslam'ımıza kavuşamamışız. İşte bunun için başta söylediğim Musa aleyhisselam o Kudüs'ü fethedemiyor. Tabi Musa aleyhisselamın ömrü vefa etmiyor. Göçüyor dünyadan. Kudüs'ü fethedemiyor. Yeni nesiller de bizim gayretimizle yetiştirilecektir. فَعْبُدِ اللّٰهَ مُخْلِصًا olun, o samimiyet içerisinde olun demektir. Rabbim Celle ve Ala Hazretleri onun yolundan ayırmasın. Evladı iyalimizi salihinden eylesin ve yarınlar için ayet üzere İslam olarak ölüme hazırlanan ve ölüm anında Rabbine hakiki iman ile, tahkiki iman ile Müslüman olarak Rabbine kavuşanlardan eylesin. Yusuf Aleyhisselam teveffeni Müslüman ve alhikni bis salihin. Ya Rabbi beni Müslüman olarak öldür ve salihler zümresine katıver diye dua ediyor. Niye? Bak hepsi de masum. Niye böyle salihler içine